İkizler Burcu, 21 Mayıs, 20 Haziran tarihleri arasında doğanların burcudur ve hava elementine ait bir burçtur. İkizler, iletişim, zeka ve merak ile dikkat çeker. Genellikle neşeli, sosyal ve hareketli bir yapıya sahip oldukları söylenir. Bu burcun insanları genellikle zihinlerindeki düşünceleri hızlı bir şekilde ifade etme yeteneğine sahiptirler. Çoğunlukla meraklıdırlar ve yeni bilgileri öğrenmekten büyük keyif alırlar. İkizler, çok yönlü kişilikleri sayesinde birçok ilgi alanına sahip olabilirler. Bu yüzden daha fazla deneyim elde edebilmek için sürekli olarak yeni şeyler denemek isterler. İkizler ayrıca değişken bir burç olması nedeniyle duygusal hallerinde hızlı değişimler gösterirler. Bu durum bazen çevrelerinde karışıklıklara yol açabilir. Ancak esnek doğaları onları sosyal ortamlarda tercih edilen kişiler yapar. İkizler burcu insanları genellikle arkadaş canlısı ve eğlenceli bir yapıdadır. Bu nedenle sosyal